Patates Devreken'in önemli tarım ürünlerinden bir tanesi. Kulaksızlar Barajı'nın ve Beyler Barajı'nın araziyi sulama imkanına sahip kılmasıyla son yıllarda patates üretiminde Devreken'de ciddi miktarda artış gözleniyor. 7000 dönüm arazide bir patates üretimi söz konusu. Şu anda tam hasat dönemi. Ben arazide yapmış olduğum çalışmalarda dekardan 3-3,5 ton civarında çiftçilerimizin patates elde ettiğini gördük. Dünya ortalamasına baktığımız zaman bu 2,5 tondur. Yani dünya ortalamasının oldukça üstünde bir patates konusunda verime sahibiz. Tabii patates fiyatları bu sene yani çiftçimiz yüzünü çok fazla güldürmese de her sene böyle olacak diye bir kaide yok. Verimimizin güzel olması bizi mutlu ediyor. Çiftçilerimizin patates tarımına yönelmesi bizi mutlu ediyor. Ülkeye bu anlamda da ekonomik anlamda destek veriyoruz. Bu da daha çok mutlu ediyor bizi.
Ne kadar dönüm alan ekiyorsun?
Bu işi. Bu yıl 30 ektik. 30 dekar. Nisan'da ekiyoruz. Eylül'de falan çıkarıyoruz. Bu sene verim Allah bereket versin. Yani normal.
Yağış, kuraklık etkiledi mi?
Ben, ya kuraklık tabii fazla sulamak zorunda kalıyoruz. İki yerine dört defa suluyoruz. O da maliyetleri artırıyor.
Dekar başına ne kadar alıyorsun?
Dekar başına 2-2,5 ton alıyoruz.
Lezzeti nasıl patatesin bu yıl?
Lezzeti güzel. Bu Devrekani Kasaplar Patatesi zaten meşhur. Güzeldir yani.
Kaç liradan satıyorsunuz?
Kaç liradan? Ben toptan 15'ten verdim.
Birer çuval getirin kızlar.
Ya çifa bakıyor da patates erken dediniz. Tamam dedim, tamam yani ben de şey olmaz.